Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sakızlı muhallebi üzerine meyveli bir sos yapalım. Hiç bekletmeden yapımına geçiyorum. Tenceremin içine beş su bardağı süt ekliyorum. bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker. Yarım su bardağı un. Yarım su bardağı buğday nişastası. iki adet falım sakızı ekliyorum. Damla sakız aromalı tercih ettim. İsterseniz sade de kullanabilirsiniz. Sakızları da ekliyorum. Ocağa almadan önce iyice karıştırıyorum. Sonrasında ocağa alıyorum. Göz göz olup kaynadıktan sonra bir iki dakika daha pişirmek yeterli. Sonrasında ocaktan alacağım. Karıştırmayı hiç bırakmadan pişirdim. Muhallebiyi ocaktan aldıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Muhallebinin sıcağıyla çırpa çırpa eritiyorum. Muhallebiyi çırpma işi çok önemli gerçekten. Hem sakız gibi olmasını hem de pürüzsüz ipeksi bir kıvam almasını sağlıyor. Mikser yardımıyla üç dört dakika iyice çırpıyorum. Mikserle iyice çırptıktan sonra ipeksi bir kıvamı oluyor. Akışkanlığı bu şekilde. Ben borcamda yapmayı tercih ediyorum. İsterseniz kaselerde de yapabilirsiniz. Borcamı çok az ıslattım. Fazla suyunu atıyorum. Muhallebiyi iki parmak kalınlığında borcamıma döktüm. Kalanları da kaselere boşalttım. Oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldırıyorum. O sırada biz de meyveli sosumuzu hazırlayalım. Üzerine nar suyuyla, nar taneleriyle güzel bir muhallebi yapmak istiyorum. iki su bardağı nar suyu, dilerseniz kendiniz sıkabilirsiniz, dilerseniz de hazır kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı buğday nişastası, iki yemek kaşığı toz şeker. Karıştırıyorum. Sonrasında ocağa alıyorum. Kıvam alana kadar birkaç dakika pişiriyorum. Fokurdamaya başladıktan sonra altını kısıyorum. Bir dakika daha pişiriyorum. Sonrasında ocaktan alıyorum. Karıştırmayı hiç bırakmadan pişirmeye devam ediyorum yine. Nar suyuyla hazırladığımız sos da hazır. Bir büyük nar ayıkladım. Bir çorba kasesi çıktı. Pişirdiğim meyveli sosun içine döküyorum.
İyice soğuyan muhallebinin üzerine döküyorum. Oda ısısına geldikten sonra üzerini streçliyorum, buzdolabına kaldırıyorum. Bir gece buzdolabında dinlendirirseniz daha güzel servis edebilirsiniz. Vaktiniz kısıtlıysa da sabahtan yapıp akşama kadar yaklaşık dört beş saat buzdolabında dinlenmesi gerekiyor. Kıvamını da göstermek istiyorum size. Dilerseniz bu şekilde kaselerde de hazırlayabilirsiniz. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.